Hello. <laughs> Bugün sizin için çekim yaptım ama hiç konuşmadım. Temizliği falan çektim. Şimdi hazırlandık. En son İsmo'nun spor çantasını hazırlıyorum. Bugün salı akşam topa gidecek. Akşam o kaosu yaşamayalım diye. Çıkacağız. İlk durağımız bugün hastane. Çünkü sizin anlayacağınız şekilde nasıl söyleyebilirim? Dodo Market'in çocuğu oldu. Evet. Dodo Market'in çocuğu oldu. Dodo Market'in sahibi yani Melih abinin de eşi İsmo'nun halasının kızı oluyor. Oradan akraba yani. Şimdi Selo'muzu ve Uraz bebeğimizi, yeğenimizi hastaneye ziyarete gideceğiz. Ama ilk önce ben aslında çiçek alma taraftarıydım ama İsmo çiçek boş yere yük olur onlara eve giderken dedi. Çikolata alalım dedi. O yüzden Leonidas'a uğrayacağız. Çikolata alacağız. Saçımı da dün akşam yine sosis yapmıştım ama Şu an için daha çok kıvırcık. Birazdan düşer biraz daha. Aşkım bulamadın mı?
Nasıl buldum? Şimdi şey giyiyor, tişört giyiyor.
Ha okey tamam. Her şeyi koydum. Sadece çorabın kaldı.
Hepsi kondu mu? Emin miyiz? Ayakkabı içinde mi?
Yo, emin değil Canan.
Ayakkabı içinde mi canım?
Evet.
Şey bir de benim deodorantım bitmiş ha.
Ha tamam, alalım onu.
Bugün deodorant aldım. Şu kazak giyeyim, hangisini giyeyim? Bunu mu bunu mu? Veya boğazlardan mı?
Ee, bir şey yiyecek misin peluşu?
Hayır.
No?
Giymeyeyim mi? Giyip peluşu mu giyeyim?
Giy.
O zaman siyahı giyeyim, peluş.
Tamam.
Çünkü bej bej olmuyor.
Evet, tamam. Nasıl istiyorsan. Aynı Acun Ilıcalı gibi. Bizimki de.
Nasıl? Peluş zaten baksana. Peluş şey zaten.
Bak ben hazırım. Yine iki saattir seni bekliyorum, tamam mı?
Ya hiçbir zaman. Bir o zaman ceketimin cebinde param pulum var. Kartantim var.
Ne kadar param var, zengin misin?
Oo. Denizde kum.
<laughs>
Bizde para. Biz paraya para demiyoruz, pul diyoruz. Elimizin kiri. Yakışıklı mıyım?
Yakışıklısın hocam.
Saat giymeme gerek var mı?
Comme tu veux.
Zaten yeterince yakışıklıyım. Saate gerek yok.
Sen şey tripodu evde bırakacağım.
Allah Allah.
Bakayım.
Nasıl istiyorsun?
Bakayım.
Aa çantam alma lan.
İsmail Efendi çıkacak da gideceğiz de. Oho valla.
Aha çıktık ya, gittik ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz hastaneye gitmedik. Ee, Çağlagil'e geldik. Çünkü hastanenin ziyaret saati akşam beş ile altı arasıymış. O yüzden e, Çağlagil'e geldik. Zaten planımızda hastaneden sonra normalde Çağlagil'e gitmek vardı. Ama onu öne almış olduk. Ee, İsmo da hemen şurada Ozan abiyle sohbet muhabbet ediyorlar. Ee, biz geldik ama e, Çağla'nın yanında hemşire vardı. Bebeğin kilosuna vesaire baktılar. Çok güzel kilo almış. Gelişimi çok güzel ilerliyor. Şimdi e, az önce erkekler de kahvaltı sofrasını hazırladı. Çağla'nın bebeği emzirmesini bekliyoruz. Onun işi bitsin, sonra hep beraber kahvaltı yapacağız. Bu arada kafanız karışmasın. Size dedim Uraz bebek dedim. Dodon Market'in yani Selogil'in de bebeğin adı Uraz. Dümdüz Uraz. Çağlagil'in çocuğunun ismi de Göktuğ Uraz. Onlar biraz son dakika bebeğin ismine karar verdi. Biraz kaostu. Yok kuzey, yok güney, işte sadece Göktuğ olsun dediler falan filan. Çok gel git yaşadılar. En son Göktuğ Uraz'da karar kıldılar. Yani ailemize iki tane Uraz katılmış oldu.
Şimdi Çağla işini bitirsin. Biz de kahvaltımızı yapalım, karnımızı doyuralım. Bugün Can'ı da dayısı okuldan alacak. Dayısı gilde vakit geçirecek biraz. Sonra biz de e, hastaneden sonra e, erkek kardeşimgile geçeceğiz. Biraz da orada oturacağız. E, o zaman sizi birazdan yine güncellerim.
Biz çocukken adamın biri Türkiye'den bal getirmiş. Kahveye. Natürel bal ama hakiki bal. Hep getiriyor, bu iş yapıyormuş. Neyse kahvede herkes alıyor. Yoğurt kovalarına, moğurt kovalarına evden kova getiriyor, koyuyor, alıyor, tamam mı? Küçük. Adam diyor ki
Alıyorum alıyorum ben. Tamam tamam koy.
abi bak gece yatmadan, gece yatmadan yemeyin diyor. Tamam mı? Çarpıntı yapar diyor. Bu hakiki bal, ağır bal diyor. Sabah da diyor bir tatlı kaşığı çocuklara maksimum. Siz de en fazla iki tatlı kaşığı. Tamam mı? Hani bu şey değil, bunu şifa niyetine yiyeceğiz. Bunu böyle ballı mallı hani süreyim de yiyeyim değil.
Abartmayacağım.
Büyüklere, yetişkinlere en fazla iki tatlı kaşığı, küçüklere de bir tatlı kaşığı, fazla değil. Tamam diyorlar, eve bunlar gidiyor ki ya.
Hmm. Karşı
Sabahleyin kahvaltıda anasını bellemişler balı. Ondan sonra misafirleri mi gelecekmiş, anası mı ne geliyor? Bizim hemen karşı köşemizde oturuyorlar. Lan tıklıyorlar tıklıyorlar, arıyorlar, kimse cevap vermiyor filan. En sonunda bakıyorlar perdeler bile açılmamış daha hani. Sabah uyanıp da perdeleri açarsın ya, tüller durur sade. Perdeler falan da açılmamış. Neyse kapıyı bizim kahveye geldi. Karı ağlaya ağlaya açmıyorlar, bir şey oldu falan filan diye. Güğüm bizim peder girdi, kapıyı kırdı, içeri girdi. Direkt ambulans aradılar. Ambulans geldi götürdü, havale geçirmişler. Kalpleri duruyormuş baldan.
Ay.
Yemin edeyim bak.
O derece.
Keşke anlatmasaydın, şimdi hiç bal yemiyoruz.
Ya ama tadında yiyeceksin. Şimdi mesela şunu yedin mi şöyle iki tane atıyorum. Yeter de abartmaya da gerek yok yani, anladın mı?
Yani. Ben bir tane yedim. Tamam.
Vallahi evde ben de onu yaptım.
Bunlar da bir yaşına kadar bal veremezsin biliyorsun değil mi?
Bir de grapefruit vermeyin.
Mesela evde ben de o Eskişehir'den gelen balı iki üç tatlı kaşığı attıydım.
Nar da vermeyin diyorlar.
Kalbim atıyordu lan. Kalbimi hissediyordum bildiğin. Gümbür gümbür kalbim atıyordu. Hakiki bal. Gerçi benim cananı öptüm mü de kalbim gümbür gümbür atıyor. Balım olan benim.
Ö, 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 ö.
Bunu kaybedersek yüz euro ödüyormuşuz cana. Lütfen kaybetme, al sana emanet ediyorum.
İsmo.
Hı.
Yerini merak ediyor musun?
Yok.
Hangi taraftan? O tarafta.
Aa şurada şurada.
Aa, burası. Gel. Evet, biz eve geldik. Yine akşam oldu. Saat şu an sekiz buçuk, dokuz falan sanırım. Ee, bugün Selo'nun yanına hastaneye ziyarete gittik. Bebişimizi gördük. Aynı zamanda Çağla'nın da yanına gittik. Onun da bebişini gördük. İki Uraz'ı da görmüş olduk bugün. Size çekmediğim bir kısım vardı. Ee, hastaneden sonra gittik, Can'ı aldık. Kardeşim Hil'den, Can'ın dayısı Hil'den. Ee, sonra da Too Good To Go'dan bir şeyler sipariş vermiştim. Ee, şimdi Too Good To Go ne diyeceksiniz? Hemen ona geleceğim ama ona gelmeden önce şöyle Selo'nun yani Uraz'ın hediyelikleri. Çok tatlı değil mi? Bir de Göktuğ, yani Uraz Göktuğ'un da hediyelikleri var. Onları da göstereyim. Uraz Göktuğ'un hediyeliklerinde sadece Göktuğ yazıyor. Bu böyle bir lavanta kesesi. Bir de şöyle bir magnetimiz var. Bunlar yeğenlerimin hediyelikleri. Bunları saklayacağım ki ileride yirmi sene sonra büyüdüklerinde bakın anneniz sizler için bunları özene bözene yaptırmıştı diyebilmek için. Ben böyle şeyleri saklamayı çok severim. Ee, sonra Too Good To Go ne? Aldıklarımı şöyle size göstereyim. Şöyle. Toplamda bir, iki, üç, dört. dört farklı mağazadan, yok üç farklı mağazadan dört tane paket aldım ve bunların hepsine sadece yirmi iki euro verdim. Ee, sadece bu yedi buçuk, yedi euroydu sanırım. Geri kalan hepsi beşer euroydu. Ee, şimdi Too Good To Go aslında Türkiye'de de var. Bu uygulamanın, uygulamanın adı Fazla. Yani e, mağazalarda, Carrefour mağazalarında mesela e, yarın tarihi bitecek olan ürünleri e, uygun fiyata e, verdikleri bir uygulama. Ben bundan birkaç gün önce yine almıştım. O zaman Delhaize'den almıştım ve beş euroluk bir poşetin içinden elli euroluk malzeme çıkmıştı ve ağzım açık kalmıştım. Hem böylelikle ziyan ol- olmamış oluyor hem de mesela bana bir önceki e, aldığımdan balık çıkmıştı. O balığı tamam bir sonraki gün tarihi geçiyordu ama ben onun dip prizine attım, dondurucuya attım ve Bence dilediğinde çıkartıp pişirebilirsin. Mesela yoğurt da vardı. Yoğurdu da aynı şekilde bence ağzını açmadığın sürece yine hani tamam çok da fazla dolapta tutmama şartıyla bir hafta içinde tüketirsen bir şey olmaz. Hem çok hani hem çok karlısın hem de e, hiçbir şey ziyan olmamış oluyor yani. Hem de böyle sürpriz paket açmak hoşuma gidiyor. Sizinle şimdi sadece iki paket açacağım. Diğer iki paketi de TikTok e, hesabıma yükleyeceğim ayrı bir video olarak. Onları da izlemek isterseniz TikTok hesabım Cano ile İsmo yazarsanız çıkar. Ee, ilk önce bir Hollanda e, mağazası olan Albert Heijn'den başlayalım. Bu da yine beş euroydu. Öncelikle şöyle bir meyve suyu. Bunu bu arada e, benim çocukluk arkadaşım, nereden baksanız on beş seneyi de geçmiş e, dostluğumuzun olduğu Şulem'den aldım. Orada çalışıyor çünkü. Şöyle bir meyve suyu koymuşlar. Bunun tarihi e, yarın bitiyor. Bunu şu an mesela herhangi bir şişlik vesaire yok. Bence bunu ağzını açmadığımız sürece birkaç gün içerisinde tüketebiliriz. Sonra teyzesi oğluma bir tane küçük bir meyve suyu koymuş. Bu neymiş? Aa, bu böyle e, trüflü, peynirli meze tarzında bir şey. Güzel, farklı bir şey. Hiç tadına bakmadığım bir şey. Ton balıklı bir soğuk sandviç. Sonra böyle kesilmiş, doğranmış mantar. Bu da görüyorsunuz herhangi bir kararma vesaire yok. Ama tar- üzerinde tarih yazıyor. Yarın tarihi bittiği için, biteceği için ucuza veriyorlar yani. Sonra şöyle bir füme, somon füme. iki yüz gram. Güzel. Bir demet nane. Nane çayı yapabiliriz bununla. Şöyle minik havuçlardan ve pangasius balığı. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Ama bu ne kadar? Bu dört yüz, üç yüz seksen gram. İki dilim bize yeter. Bunlar ilk paketimizden çıkanlar. Sonra ikinci paketimde Carrefour'dan. Bakalım buna ne varmış. Tahıllı ekmek diye mi geçiyor bu? Aynen, Meergarenbrood. Tahıllı ekmek diye geçiyor. Ki hala o kadar yumuşacık ki. Benim şu anda mesela ekmeğim var. Bunu direkt dondurucuya atacağım ve istediğimde çıkartacağım.
Şöyle bir Gouda peyniri. Hala çok güzel. Rijstpap, Belçika usulü sütlaç diyebiliriz buna. Şöyle bir hmm, değişik bir peynir. Petit Reblochon diye bir peynir. Değişik. Hiç daha önce duymadım ve tadına da bakmadım. Bakalım nasıl bir şey. Sonra bu neymiş? Aa, bu acılı humus. Aa, bak İsmo bunu çok sever. Hmm, smoesjes. Aa, ne? Mini Berlijnse bollen. Bu böyle içi kremalı olan minik böyle pastacıklar. Sonra arrabbiata sos, soslu, yani sebzeli soslu, salçalı soslu bir makarnamız. Ve bunların hepsi beş euro tuttu. Yani Carrefour beş euro tuttu, Albert Heijn beş euro tuttu. Toplamında on euro. Bence çok güzel bir alışveriş oldu ve içinde hiç çürük vesaire bir şey çıkmadı. Gerçekten çok sevdim. Dediğim gibi diğer e, paketleri de TikTok videosunda e, açacağım, göstereceğim. E, o zaman benden bugünlük bu kadar. Zaten Can'ı da uyuttum. E, İsmo da top oynamaya gitti. Kendimle baş başayım bu gece. Böyle farklı şeyleri denememi istediğiniz bir video varsa bu tarz. Mesela ben de bu e, Too Good To Go uygulamasını biliyordum. Daha önce görmüştüm ama tamamen aklımdan çıkmıştı ve son zamanlarda TikTok'ta keşfetimi tamamen bu videolar e, ele geçirdi. Ben dedim hani bir deneyeyim, neden olmasın. Ve bence başarılı yani. Bundan sonra zevki de olsa arada bir yapılabilir bence. O zaman izlediyseniz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Lütfen like atıp abone olmayı da unutmayın. Çok seviliyorsunuz. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.